Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz videoma ve kanalıma. Bugün başlıktan da anladığınız üzere benimle bir okul sabahına hazırlanıyorsunuz videosu çekiyoruz. Okul kıyafetlerimi şimdiden giyindim. Sabah kalktığım gibi kıyafetlerimi giyiniyorum zaten genellikle. Şimdi kalktım, kıyafetlerimi giyindim, saçımı yapmaya geldim. Saçımı düzleştireceğim bu arada. Şimdi saçımı düzleştireceğiz. Düzleştirici yok. Ben bir alıp geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi düzleştiriciyi bulduk. Saçımı yapacağız. Saçımı ayıralım. Ne oldu?
Ya yok bir şey ya. Geliyorum anne, bir dakika.
Bir tane toka yardımıyla şöyle topladım. Burayı düzleştireceğim. Sonra orayı yapacağım. O zaman ben hızlıyı alayım. Hızlıca düzleştirip geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi saçımı düzleştirdim, geldim. Videoyu da burada açmak istedim. Çünkü neden olmasın. Böyle. Nereden saçlarıma? Bu arada az önce bana gelen ışık buradan <laughs> geliyordu. Bu odanın ışığı çok kötü. O yüzden buradan açıyordum. Buranın ışığı daha iyi olduğu için. Böyle. Anniş, saçımın arkaları olmuş mu?
Evet.
Tamam. Gazoz içeceğim. Çünkü neden olmasın. Arkadaşlar dün ne oldu biliyor musunuz? Ben bu gazozlardan vardı birinin elinde. Şişeyi böyle açacak olmadığı için şişeyi böyle duvarla açtılar. Duvara vurarak açtılar. Bir açtılar, o benim gözüme patladı. Sağ gözüme patladı. Pat diye kapağı gözüme geldi böyle. Ama neyse ki hiçbir şey olmadı. Allah korudu yani.
Bir de kuru yemiş almış arkadaşlar annemler. Kuru yemiş yiyeceğim. Bizim şu camın önünde kuşlar konuyor. Az önce balkona çıktım ve kuşlar oradaymış. Bilmiyordum. Korktular benden. Biz arkadaşlar kuşların yemesi için böyle camın önüne falan hep böyle ekmek tarzı şeyler bırakıyoruz. Onları yiyorlarmış. Ben onları görmedim. Korktular benden. Kaçtılar. Yemeklerini yiyemediler. Ama gerçekten bilmiyordum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Evet arkadaşlar, şimdi yiyip içeceğimi bitirdim. Burada okul makyajı yapıyordum. Ve video kaydı açmayı unutmuşum. Ya ben videoyu açtım sanıyordum. Burada 5 saatte bir şeyler anlattım. Ama tuşa tam basmadığım için video açılmamış. O yüzden çekememişim. Ama çok az bir şey sürdüm. İki tane şuraya kapatıcı sürdüm. Bir tane şurada yara vardı. Ona kapatıcı koydum. Böyle dağıttım minik bir süngerle şununla. Dağıttım. Daha sonra arkadaşlar hafif burnumun ucuna ve elmacık kemiklerime allık sürdüm. Başka da bir şey yapmadım. Zaten doğal duruyor böyle. Hiçbir fark yok gibi ama var. Hem şu fön tarağıyla perçemlerimi düzelteceğim. Çünkü perçemlerim çok hacimsiz ve kötü duruyor farkındaysanız. Yok abi, hacim falan almıyorum. Sizce arkadaşlar bana kakül mü daha çok yakışır, perçem? Ben perçem daha çok yakıştırıyorum kendime. Ama kakül daha çok yakışır diyenler de oluyor tabii ki. Ama ben perçemi daha çok yakıştırıyorum. Ve bunu böyle bekleteceğim. Çünkü biraz şekil almalı. Şimdi açalım. Böyle tarağı sarmadan önce kesinlikle ama kesinlikle saçınızı bir tarayın. Şey yapın çünkü dolaşık olunca saçlarınızı hiç taramadan yapınca bu sefer şey oluyor. Nasıl böyle oldu? Aa, bozuldu mu? Yok, bozulmamış aslında. Neyse. Çünkü taramadan yapınca bunu böyle kalıyor ve insanlar saçlarını kesmek zorunda kalıyor. Yapmayın arkadaşlar. Kendinize zarar. Şimdi gidip parfüm sıkacağız. Parfüm sıkacağım. Sarmıyor hissi, kavramıyor. Neresinden tutsam.
Sıktım. Çok güzel. Kokusunu çok seviyorum. Hatta bitirmişim neredeyse. Şu an bir şeyler yemek istiyorum ama ne yiyeceğimi de bilmiyorum. Ne yapacağız? Sarmıyor, pislik kalmıyor. Her türlü sınıfta kalıyor. Hiç elimde yok. Bugün arkadaşlar veli toplantısı var. Veli toplantısı çok kötü. Daha ortaokul olduğum için zaten veli toplantıları oluyor. Bugün veli toplantısı var. Gelecek misin sen veli toplantısı?
İnşallah.
<laughs> Annemin gelip gelmeyeceği belli değil arkadaşlar.
Şu an ilaç alacağım. İlaç beni nasıl çarpacak bilmiyorum.
Evet. Annem ilaç alıyor.
Mide bulantısı yapıyor, halsizlik yapıyor.
Annem ilaç alacak arkadaşlar. Ona göre duruma göre bakarım dedi. İlacın yan etkileri olmaz. Ne?
Abi ilaç içti mi?
Evet içti, ben de içtim.
Sen niye içtin?
Bilmem, canım istedi, merak ettim.
Sen niye içtin?
Canım istedi, merak ettim.
Sen deli misin canım istedi ilaç içtin?
Abime sordum, zehirlenir miyim dedim, yok dedi.
Yok zehirlenmezsin de. O ilaç ona göre.
Bir şey olmaz, ben de ekstradan olsun işte vitamin, ne olacak? <laughs> Ekstradan olsun vitamin, bir şey olmaz. <laughs> Tadı çok güzel bu arada. Neyse arkadaşlar, şimdi çantamı hazırlayacağız. Bu arada az sonra çıkacağım. Video çok mu kısa oldu? Yani inşallah kısa olmamıştır. Polar bu bu arada. Ben bunu katladım. Polar bu. Ders programı. Anne telefonunu verir misin? Şimdi annemin telefonundan bakacağız arkadaşlar. Ha tamam arkadaşlar. Şimdi bugün günlerden ne? Perşembe. Türkçe, sosyal, müzik, kültür, medeniyet, matematik. Türkçe, sosyal, müzik, kültür, medeniyet, matematik. Türkçe miydi? Evet. Türkçe, sosyal... Aa, ilk iki ders boş. Anne ilk iki dersim boş. İlk iki dersim boş arkadaşlar. O zaman Türkçe koymaya gerek yok. Sosyal, müzik, kültür, medeniyet, matematik. Sosyal, müzik, kültür, medeniyet, matematik. Sosyal, müzik, kültür, medeniyet, matematik. Sosyal.
Tamam, bunlar sosyalin dersi. Anne videodaydı. Neyse.
Nereden bilebilirim?
Konuşuyorum ya burada, ben deli miyim kendi kendime?
Tuttum senin videonu. Ben bilmem.
Tamam arkadaşlar. Bunlar sosyal kitaplar. Bunlar sosyalin kitapları.
Biraz belli olabilir.
Kültür, medeniyet. Ondan sonra müzik.
Kutuyu beğendiniz mi?
Müziğin ne?
Oyuncak kutuyu beğendiniz mi? Anne çok beğendim.
Defter başka koymaya gerek yok. Türkçe yok zaten. Türkçe defterini koymaya gerek yok. Ay!
Aynısından bir boy daha aldım. Fazla kutudan
Matematik var. Matematik defterini bırakacağım. Fen yok. Bakalım. Bu neymiş? İngilizce matematik dersi. Matematik ders kitabını gerek yok koymaya. Tamam, bunları da çıkarttık mı? Tamam, ders programım hazır arkadaşlar. Çantam yani. Ah!
Oldu be.
Saçım fermuara girdi.
Ay bu saçına.
Ne?
Ay bu saçına. Her yere giriyor.
<laughs> Sabah da arkadaşlar video kaydı açmadan önce <laughs> dolabın kulbuna takıldı saçım. Yolundu bayağı.
Benim yapamadım dolapta. Vay anasını.
Anneciğim videodayım hala.
Ne yapabilirim?
Annem sus da
Bitti. Duygularımı açıklıyorum. Ne istiyorsun?
açıklama. Arkadaşlar şimdi hazır ders programım. Ama birazdan çıkacağım. Video çok kısa oldu. Neyse, okuldan gelince devam ederim herhalde. Okula telefon götürmek yasak olduğu için dışarıda falan. Anne! Sen benimle gelecek misin?
Yok.
Gel.
Bugün teki nerede? Öyle bir planım yok.
Lütfen gel. Şimdi arkadaşlar anneme ilaç içmesi için su hazırlayacağız. Anne limon suyu da bitmiş ha.
Fazla koy. Şey olsun. Öteki türlü geri almıyor.
Yeterli mi?
Yeter ya.
Şimdi ilaç içmesi için su hazırlayacağız. Limonlu su hazırlamamız gerekiyor ama evde limon kalmamış. Limon suyu döktüm o yüzden. Hani şu sos olarak kullanılan var ya. Bakın burada limon suyumuz. Şimdi üzerine su ekliyoruz normal. Tamam. Bir tane de çay kaşığıyla karıştıralım şunu.
Neden annemin bir şey kalmış gibi hissediyorum?
Evet bu.
Annemin bir şey unutmuş gibi hissediyorum.
Al anne.
Annem şunu bir çöpe dök be.
Şimdi arkadaşlar çıkacağız. O yüzden üzerime bir hırka bakacağım. Hırka, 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 hırka ne giyebilirim hırka olarak? Hırka var bir sürü.
Tamam da çantayı nerede bıraktın?
Bir sürü hırka var ama ne giyeceğim bilmiyorum.
Nerede bıraktın?
Gene sanırım siyah giyeceğim. Az önce dedim ya katladım falan. Dün de onu giymiştim. Okuldan gelirken hava sıcak diye katlayıp çantama koymuştum. Makyaj yaparken arkadaşlar lip balm sürmeyi unutmuşum.
Tamam, hadi inerken sorarım. Ya çünkü ben senin dün nasıl geldiğini görmedim. Bilmiyorum. Eve çıkmadım.
Tamam. Üstümü de düzelttim. Şimdi. Efendim. Geliyorum. Tamam arkadaşlar, hazırım. Kıyafetlerimi de giydim. Hırkanın bel kısmı çok rahatsız ediyor. Onu düzeltmeye çalışıyorum da. Tamam. Bakın böyle duruyor. Bu yakasının böyle açık olmasını seviyorum. Hatta bazen şöyle bırakıyorum. Ama bugün böyle bırakacağız. Çünkü neden olmaz. Neyse şimdi çıkıyorum arkadaşlar. Hazırım anne.
Tamam, ayakkabılarını giymeye başla, geliyoruz.
Telefonu anneme vereceğim. O beni bıraktıktan. Ne?
Gelmekten vazgeçin her şey.
Yok yok. Ayakkabımı giyeceğim. Ayakkabılarım bunlar arkadaşlar. Anne hadi çıkıyoruz. Vallahi şimdi gelmekten vazgeçeceğim ha.
Ayakkabını giy. Okula gelmek.
<laughs> Evet.
Bir şey unutmadım değil mi?
<laughs> Sen kendin git.
Ben kendim de gideyim.
Evet.
Tamam. Anahtarını aldın mı?
Anladım.
Kal kapıda da göreyim seni kapıyı. Anneannenin gel.
Anahtarım da burada arkadaşlar.
Suyunu da almamışsın.
Suyumu almayacağım ben.
Sebep?
Sevmiyorum.
Nasıl sevmiyorsun? Okulda susuyorsun.
Ben kantinden alırım.
Şu el gözüne ıslak mendil bıraktım ama peçete yok mu senin çantanda? Niye yok?
Bitti. Bitti.
Alsana evden, peçete var ya evde yavrum.
Hani ben nereden bileyim?
Nasıl nereden bileyim ama ben eve paket mi alıyorum? Gidince Sor. Ya da gel bak buraya. Çünkü burada her peçete var. Yoksa da bana hatırlat, ben eve gene alayım. Yoksa da demek ki ben de unutmuşum. Ama var yani ben her markete gittiğimde alıyorum biliyorsun. Eksik etme çantamda. Ay.
Arkadaşlar ya abim benim çantamı aldı.
Ay. Abi senin çantayı çöktü resmen.
Evet hafta bitsin vereceğim diyor bir de.
Tamam bekle o zaman, zaten yarın cuma.
Abi ne zaman vereceksin çantamı diyorum. Hafta bitti diyorum. Hafta bitince vereceğim diyor.
Tamam yarın cuma zaten bir gün daha kullansın, bir şey olmaz. Ona da alayım o çantadan yarın. Zamanında istemedi ama rahat geldi.
Evet arkadaşlar çıkıyoruz. Çıktık. Anne bu arada ben şeyi fark etmedim. Videoyu editlerken de fark etmedim. Sen benim şu kulak derdime vlogumda arkada çıkmışsın. Bir kere iki kere arkada gözükmüşsün.
Benim de ya.
Annem arkadaşlar kamerada görünmeyi istemiyor, sevmiyor. O yüzden <laughs> bütün sosyal medya hesapları falan da özel. Sadece akrabalar falan var. Annem kamerada görünmeyi falan pek sevmiyor. <laughs> Benim videomda annem arkada gözükmüş. <laughs> Şu an gidiyoruz arkadaşlar.
Dur Mira bir.
Bir yere uğradık. O yüzden annem konuş.
Buradaki abi de kahvenin sahibi görmemiş demek ki
<laughs> Annem telefona konuşuyor. Annem biriyle konuşuyordu. O yüzden videoyu kapattım ben de. Şimdi okula gidiyorum. Ben okula girdikten sonra maalesef göremeyeceksiniz. Çünkü annemden çekmesini isterim ben girerken böyle. Ama ondan sonrasını ben okuldayken falan göremeyeceksiniz zaten. Çünkü okulda telefon yasak. Hiçbir şekilde toplamıyorlar telefonu. Direkt telefon geçirmeniz yasak. Toplamıyorlar yani.
Sağ ol, hoş geldiniz. Ne yapıyorsun sabah sabah?
Arkadaşlar yani öyle.
İyi, hadi bakalım. Hadi kolay gelsin.
Ben girerken annem çeker belki ama onun dışında okulda telefon yasak olduğu için ben okulda olduğum süreçte beni göremeyeceksiniz. Okuldan geldikten sonra <laughs> çekerim.
Hayır.
<laughs> Tekrar.
Hayır.
Şimdi okula gidiyorum zaten. Kombinimi de okul formalarımı da gördünüz ya. Görmediniz. Gördünüz arkadaşlar. Şöyle. Okul formalarım da böyle. Üzerimde böyle bir tişört. Ne oldu?
Tırnağımı görün.
<laughs> Anne durup durup tırnaklarını gösteriyorsun. <laughs> Evet öyle. Evet arkadaşlar şu an okulun bayağı yakınındayım. Hatta okulum şurada gözüküyor. <laughs> Girerken annem beni çekecek.
Onlar olacak. Ondan sonra şey.
Particularly the
Evet arkadaşlar. <laughs> Ben şimdi okuldan geldim. Meybuz yiyorum. Okuldan gelirken almıştım. Annem ev süpürüyor. Çok ses var. Üstümü değiştireyim, geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi üstümü değiştirdim, geldim. Kendime de bir bardak su koydum. Bunu da içeceğim. Çok susadım. Çok kötüyüm. Bugün böyle meditasyon falan yapmak istiyorum. Yoga yapmak istiyorum. Yüz yogası yapmak istiyorum. Bayağı bir şey yapmak istiyorum bugün. Öyle. Ben yüz yogasına başlayacağım. Çünkü internette gördüm ve kadının böyle yüzü bayağı bir değişiyordu. Ben de yaz tatilinde glow up geçiremediğim için artık bir glow up geçirmem gerekiyor. O yüzden böyle mum yakacağız, bir şeyler yapacağız. Bayağı şey yapacağız ama önce biraz dinlenmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi şu an birazcık... Aa, bu arada ben şey yaptım ama pek olmadı bir şeyler. Neyse, şu an arkadaşlar dediğim gibi mum yakıp birazcık dinleneceğiz. Mum burada. Böyle bir tane kavanoz mum. Kürdan yardımıyla yakacağım. Çünkü bunun ağzı küçük ya. Kürdanın ucunu yakacağım. Şimdi kürdanın ucunu yakıyorum. Kürdan. Bakın mum burada. Mum yanıyor ama siz görmüyorsunuz bakın. Mumu yaktım şimdi. Bunu götüreceğim. Ve bir yerde böyle güzel bir meditasyon yapacağız. Burası çok aydınlık olmaz. Burada yapacağız. Şimdi canım istediği için göz içlerime beyaz kalem süreceğim. Ay.
Bence güzel duruyor bu arada. Ama rimel biraz ağır bir rimel. Neyse şimdi kalkıyorum. Bakın evde Hacı Yatmaz var. Bir şunu içeceğim. Böyle sesler gelebilir. Yapacak bir şeyim yok arkadaşlar. Bu şekilde bakın kare. Zaten bu çikolatayı bilmeyen yoktur. Hep bu çikolatayı çok severim. Küçüklüğümden beri hep yiyip içiyorum. Yiyip içiyorum. Bu çikolatadan yiyorum. Arkadaşlar en son hatırlarsınız ki gözlerimi bunu yapmıştık. Ondan sonra ben video izlemeye dalmışım. Ve şu an saat bayağı geçti. Annemler de gitti. Evde tekim şu an. Ve ben videoya dalmışım. Yani TikTok izlemeye dalmışım. Annemler de evde yok şu an. Ana. <laughs> Arkadaşlar. Neyse şu an dizi izleyeceğim. Kuru yemiş aldım. Yani evde vardı zaten. Sabah da yedim. Video çok uzamaya başladı bu arada. Birazdan bitiririm. Ya siz uzun izlemiyorsunuz da gereksiz uzatmaya başladım. Çünkü okul bitti yani. Sadece okulun sabahı adında video çekiyordum güya. Tırnağım pis değil bu arada arkadaşlar. Bu tırnağımın üzerinde siyah şey vardı. Siyah kalem, siyah mürekkep geldi. O yüzden hem içine hem de dışı boyandı. O yüzden kirli gibi gözüküyor ama değil. Ay rimelim mi akmış? Ha yok. Neyse arkadaşlar artık bitireceğim videoyu yavaş yavaş. Hatta bitireyim artık. Çünkü gereksiz uzamaya başladı dediğim gibi.
Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri de açarak bir sonraki videolarımdan haberdar olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlara da, bu videomun altına yorumlara da daha fazla çekmemi istediğiniz içerikleri de yazın. Çünkü ben tabii ki sizin istediğiniz içeriklere göre video çekeceğim. O zaman sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.